Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca bir hisselere bakmak istiyorum ben. Bu haftalık hisse takibimiz olsun. Burada gördüğünüz gibi Anadolu Efes 303 TL civarlarından aylarca düşerek 159 TL civarlarına gelmiş. Şimdi buradan dönüş yapmış. Şu kritik bölge olan burada bir boşluk var. Bakın gap boşluğu var. O gap boşluğuna doğru devam ediyor. Burada artık şu kırılım yapılmış 183. Bundan sonra artık 203 TL civarları, 210 TL civarları hedef olarak gözüküyor. Ama asıl hedef işte 230 TL civarları diyebiliriz. Akbank'a bakalım. Akbank'ta da yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Zaten bankaların genelinde beklenti devam ediyor. Bakın burada 70 civarı önemli bölge olmuş. Kırılım bölgesi olmuş. Oradan şöyle birazcık direnç seviyesinde bir gitgel olmuş. Onayını almış. Tekrar yukarı yönlenmiş. Yani bankalarda yukarı yönlü hareket devam edebilir. Alarko Holding'e bakmak istiyorum ben. Alarko gerçekten bayağı kötü bir dönem geçirdi. Hala yukarı doğru dönmüş dememiz için işte şu bölgelere bir gelmesi lazım. Ben çizmişim zaten. 100 TL civarlarına gelmesi lazım. Şu anda bir dönüş var. Bu dönüşün bir onayı olabilir. O onay içinde birazcık geri çekilmeler olabilir. Asıl iş o geri çekilmelerden sonra başlayacaktır. Yani burada biraz bir yataylık olabilir. 70-80 TL civarıyla işte 90 TL civarı arasında bir yataylık söz konusu olabilir. Arçelik var. Arçelik. Evet, Arçelik'te destek çalışmış gördüğünüz gibi işte çizmişiz. 125 TL'den direnç bölgesine gelmiş. Bu direnç bölgesinde birazcık gitgeller olur. Tekrar 150 civarları üzerine çıkarsa yukarı yönlü hareketler güçlenmeye başlar. Aselsan'a bakalım hemen.
Aselsan artık bir düzeltme süreci yaşayabilir arkadaşlar ve bunu da normal karşılayabiliriz. Çünkü soluksuz bir şekilde neredeyse yukarı yönlü çıkış yapmış. Nereden başlamış? 83 TL'den 120 TL'ye kadar yükseliş yapmış. Düzeltmeler normaldir diyebilirim. Bimaş var. Bimaş. Evet. Bimaş burada 617'lerden geldi. 450 TL civarlarında destek buldu. Alım fırsatı oldu. Şimdi tekrar yeniden 500 TL civarlarında güçlendi. Yeniden destek bölgesine geldi. 500 bölgesi destek bölgesine geldi. Yeniden 560 bölgesine bir hareket söz konusu olabilir. Eğer hareket olmasa da 510 desteğinin takip edilmesi gerekiyor. Evet. Başka Borusan var. Borusan'da ikinci bir destek çalışması oldu. Bu bence olumludur. İşte bakın daha önceki desteklerin nasıl aşağı yönlü hareket ettiğini görün. Ama burada bu destek iyi çalışmış gözüküyor. Hatta şurada bir küçük direnç kırılımı var. Asıl hissenin rahatlayacağı bölge işte burasıdır. 510 bölgesidir arkadaşlar. 510 bölgesinde tutunma başlarsa yukarı yönlü hareketler Borusan'da güçlenmeye devam edecektir. Çimsa. Çimsa'da yeni bir direnç denemesi yaptı. Bu direnç denemesinde biraz daha zirveyi zorlayabilir. 55-56'lara doğru. Veya buradan bir küçük düzeltme yapabilir. Bu da normaldir. Önemli olan işte 49 TL civarlarında kalmasıdır. Coca-Cola. Coca-Cola da işte buradan bir destek çalışması olmuş ve önceki desteği de yukarıda yapmış. Bu bence olumlu işte. 50 TL civarında işte hedef şurasıdır. 63 TL hedefi denemesi hedeftir arkadaşlar. Başka ne var? Doğuş Oto var.
Doğuş Oda da bir dönüş yapmış. 203 TL civarlarından burada dirence gelmiş. Bu direnç bölgesinde biraz oyalanabilir. Biraz oyalandıktan sonra tekrar yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. O da 284 TL civarlarını gösterir. Tabi orta vadeli olarak. Ecilç var. Eczacıbaşı ilaç. O da bir düzeltme yapmış. Bakın burada aslında sıkışma bölgeleri var. Yani önemli olan bu sıkışma bölgelerinden çıkabilmek. Şu anda bence bir sıkışma bölgesi karar bölgesine gelmiş. Üste destek sağlamış. Bir destek daha sağlamış. Bakın yani gerilemeler genellikle yukarı yönlü tekrar tepkimeye veriyor. İşte 50 TL civarı önemlidir. 50 TL civarı üzerine yerleşirse yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Ford Otosan var. Ona bakalım. Ford Otosan da yine hızlı bir yükseliş yapmış. Buradan bir düzeltme ihtimali olabilir. Normaldir. 1000 TL üzerinde kalırsa daha olumlu olacaktır. Türkiye Sigorta. Yani sigortalar genel itibariyle güçlü arkadaşlar. Bakın buralarda 2024 30 Eylül'ünde fırsat vermiş. 11 TL'lerden yeniden bir zirve denemesi yapmış 18 TL'lere. Şimdi bu direnç bölgesinde duruyor. Direnç bölgesi kırılımı önemli işte. Bu kırılım devam ederse tekrar, yani neresi oluyor? 18 bölgesi, evet. 18.50 bölgesi üzerinde yine 1-2 haftalık tutulum sağlanırsa arkadaşlar yukarı yönlü 20-24 TL'ler hedef noktasına gelir. İş yatırımlar. İş yatırım ikinci desteğini sağlamış. Şimdi önemli olan 9 TL bölgesine yerleşmesidir. İyi gidiyor. Yukarı potansiyeli olabilir hissede. Koç Holding'e bakalım.
Koç Holding de 149-148 civarında hızlı bir yükseliş yapmış, dirence yaklaşmış. Buradan bir düzeltme yapabilir. Önemli olan şu 172 üzerlerinde kalması. Koç Holding model portföylerde çok sık yer alan bir hisse. 271 TL civarlarından 150 TL civarlarına kadar gerilemiş. Bence iyi bir alım fırsatı olmuş. Yukarı potansiyeline devam edecektir. Bir düzeltme yaparak tabii ki. Migros. Yani Migros şurada bir hızlı düzeltme yaptı. Şimdi 520'den destek buldu ama şu anda önünde 1, 2, 3 bir süreç daha var. Yeniden 595'e yerleşmesi gerek. Eğer yeniden tekrar şu 514'lere gelirse sıkıntılı arkadaşlar. Şu anda al veya sat modunda değil. Yani fırsat da değil. Şu anda sadece takip edilmeli işte şu destek bölgesi üzerinde kalıyor mu kalmıyor mu? 521. Burası takip edilmeli. Çok hisse var arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şok markete bakalım bir de. Yani Şok Market de çok düzeltme yapmıştı. Sanırım 37 bölgesini artık destek olarak görüyor. Şu bölge önemli. 43 bölgesi. 43 bölgesi üzerine yerleştiği zaman yeniden 50'li fiyatlar devreye girer. Vestel, Vestel, Vestel. 54 TL'lerden destek bulmuş. Şimdi hedef 72 TL direncidir. Bakalım oraya gelecek mi? Önemli olan işte şu 55'in üzerinde tutulmasıdır. Yani Türk Traktör de 640'lardan hızlı bir yükseliş yapmış. 775 TL ve 750 TL civarlarında kadar düzeltmeyi normal karşılarız.
Tofaş da uzun süredir 184 bölgesinin üzerinden tekrar 196'da destek bulmuş. 210 direncini kırmış arkadaşlar. Tofaş'ta da 225 TL üzerleri önemlidir. Sonrası tabii ki daha yukarı yönlü hareketler olabilir. Önemli olan rahatlama bölgesine gelmektir. Evet arkadaşlar, ben hisselere baktığımda genel anlamda sanki böyle dipten bir dönüş sinyali var gibi gördüm. İki defa aynı bölgelerden, üç defa, hatta 2, 3, 4 defa destekler alınmış ve yukarı yönlü direnç denemeleri yapılmış. Bunlar gayet olumludur. Önümüzdeki günlerde de işte bu direnci kıracak olan hisseler daha yukarı yönlü ana trendle birlikte yukarı yönlü devam ettiklerinde BIST 100'de yeni zirveler kaçınılmaz olacaktır. Hatta yeni rekorlar kaçınılmaz olacaktır sevgili dostlar. Bu videomuzda bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.